Merhaba, bugün elimizde kısa ama oldukça yoğun bir metin var. Cuma, Hakka İsyan ve Sürgün başlığını taşıyor. Bir şiir bu.
Evet, başlık bile oldukça iddialı aslında.
Kesinlikle. Metin anladığımız kadarıyla Cuma gününün o manevi önemine ve şairin gözünden günümüzde bu önemin nasıl algılandığına, belki de bir değer kaybına odaklanıyor.
Hı hı.
Amacımız da bu metne biraz daha yakından bakmak, o duygusal tonu, altta yatan mesajları, birlikte anlamaya çalışmak.
Tabii.
Mesela ilk dikkat çeken kelime hicran.
Hı.
Yani derin bir ayrılık acısı, bir özlem, bir hasret.
Evet, o kelime çok kilit. Metnin genel duygusunu, o kayıp hissini, yabancılaşmayı, hatta bir tür yası hemen başta veriyor.
Şair neden böyle hissediyor acaba? Yani 15 asrın cuması diyor, sonra bugüne bakıyor, arada nasıl bir fark görüyor?
İşte orada sıradanlaştırmışlar, özünden koparmışlar gibi ifadeler kullanıyor. Demek ki Cuma onun için sadece takvimdeki bir gün değil.
Çok daha fazlası.
Aynen. Taşıdığı manevi bir derinlik var ve bunun zedelendiğini düşünüyor. Hatta ilginç bir şey yapıyor, Cuma'yı diğer dinlerdeki kutsal günlerle, her dinde var kutsi gün bir tutuyor ama aynı anda ona sürgün diyor.
Bu sürgün ifadesi gerçekten çarpıcı. Ne demek istiyor olabilir bununla? Yani bir dün nasıl sürgünde olur?
İşte bu ilginç değil mi? Sadece fiziksel bir yerden uzaklaşmak değil sanki. Daha çok manevi bir kopuşu, kendi özünden, ait olduğu yerden uzaklaştırılmayı ima ediyor gibi. Hani ait olduğu anlamdan koparılmış gibi.
Anladım. Sanki ruhu sürülmüş gibi. Ve şiirde dil de yer yer oldukça sertleşiyor. Mesela İslam'a ters soymuşlar diyor veya içte haçlı zorbası.
Evet, o ifadeler çok keskin.
Burada şunu belirtelim tabii. Amacımız bu ifadelerin şiirdeki yerini, şairin duygusunu anlamak. Yoksa bu görüşleri olduğu gibi kabul etmek değil. Bu kadar keskin bir dil kullanması şairin iç dünyası hakkında ne söylüyor bize? Nasıl bir çatışma algısı var?
Bence bu ifadeler durumu sadece hani bir değer kaybı falan gibi görmediğini gösteriyor.
Daha ciddi bir şey mi?
Evet, adeta bir kimlik saldırısı gibi ya da bir şeylerin tersine çevrilmesi operasyonu gibi algılıyor. İslam'a ters soymak diyor, düşünsenize. Yani bir öz var ve o zorla değiştiriliyor, içi boşaltılıyor gibi.
Peki ya içte haçlı zorbası? O ne anlama geliyor olabilir?
Dışarıdan bir tehdit mi yoksa başka bir şey mi?
O da ilginç. Belki de dışarıdan gelen bir tehditten çok, içeriden kaynaklanan ya da kültürel olarak artık içselleşmiş yabancı bir baskıyı ima ediyor olabilir. Hani kendi içinde hissettiği bir çatışma belki de.
Anlıyorum.
Zaten devamında durumu batıl devran, yani yanlış, haksız bir döngü ve hakka hakim yasası, yani ilahi olana dünyevi olanın hükmetmesi olarak tanımlıyor. Sanki o kutsal düzen altüst olmuş gibi bir his var.
Yani bu sadece bir üzüntü değil, bayağı bir karşı çıkış ifadesi aslında. Peki şiir bu değişimin kaynağını nerede görüyor? Devrim kelimesi geçiyor mesela. Ve cuma gününe bir balta vurulduğunu söylüyor.
Evet, o balta metaforu çok güçlü.
Hem de bunu yapanın garb maşası olduğunu iddia ediyor. Bu balta neyi simgeliyor tam olarak? Sadece bir müdahale mi?
Bence daha fazlası, balta deyince akla ne gelir? Ani, şiddetli, kökten bir koparma, değil mi? Geri dönüşü olmayan bir eylem.
Evet, bir ağacı devirmek gibi.
Aynen. Yani Cuma'nın kutsaldığına yönelik kasıtlı, yıkıcı bir eylem algısı var burada. Garp maşası ifadesi de bu eylemin dışarıdan bir etkiyle, bir yönlendirmeyle yapıldığına dair inancını gösteriyor.
Yakkıdılar hafta ayı dizesi de var. Bu da zaman algısıyla ilgili sanırım.
Tabii, o da muhtemelen zamanın İslami referanslara göre olan ritminin bozulduğuna, o takvimin, o anlayışın yok edildiğine bir işaret. Sanki zamanın ruhu çalınmış gibi.
Bu balta imgesi gerçekten de durumun ciddiyetini anlatıyor. Peki şiire göre cuma neden bu kadar merkezi, neden bu kadar önemli? Müslim'de can cuması diyor mesela.
Evet, o ifade çok önemli.
Ve onsuz olamaz bütün. Bu can vurgusu, bütünlük vurgusu ne demek?
İşte bu meselenin şair için neden bu kadar hayati olduğunu gösteriyor. Can cuması demek, cuma sadece bir ibadet, bir toplanma günü değil demek. Müslüman kimliğinin, manevi hayatın, hatta toplumsal dirliğin can damarı, kalbi, özü demek istiyor.
Anladım. Yani olmazsa olmazı.
Kesinlikle. Onsuz olamaz bütün derken de bunu pekiştiriyor. Cuma olmazsa bireysel ve toplumsal bütünlük eksik kalır, dağılır, parçalanır demek istiyor. Dolayısıyla Cuma'ya vurulan o balta aslında bu cana, bu bütünlüğe yönelik bir saldırı olarak görülüyor.
Çok net anlaşıldı. Şimdi özetlersek bu kısa şiir, Cuma gününe yüklenen o derin tarihsel ve manevi anlama duyulan büyük bir bağlılığı yansıtıyor. Ve bu anlamın günümüzde aşındığına dair de çok güçlü bir üzüntü, bir hicran, hatta net bir tepki var. Kayıp, manevi bir sürgün hali, kutsala dokunulduğu algısı, kimliksel bir endişe, bütün bunlar öne çıkıyor.
Tam olarak öyle. Çok yoğun bir metin gerçekten.
Peki bu incelemeden sonra dinleyicilerimize nasıl bir düşünce bırakabiliriz?
Belki şunu düşünebilirsiniz, şiir gibi böyle sembolik, yoğunlaştırılmış bir dil, bir toplumun geleneklerine, yaşadığı değişimlere, bunlara yüklediği anlamlara dair bize neler fısıldar?
Evet, ilginç bir soru.
Yani kutsal sayılan bir kavramın, bir zaman diliminin sürgün olarak tanımlanması, bu kültürel aidiyet, manevi kaygılar gibi konuları ifade etmede dilin gücünü nasıl gösteriyor? Bu dizeler sizde bugüne dair ne gibi çağrışımlar yaptı? Belki üzerinde düşünmeye dayar.